Ay ne kadar çok yoruldum. Arkadaşlarımla da çok zaman geçirdim. Bence artık eve gelip dinlenmeliyim. Ay şuradan da geçeyim. Ay ay. Ay ne kadar çok yorulmuşum ya. Bugün ne kadar çok oynadım. Arkadaşlarımla çok güzel zaman geçirdim. Çok eğlenceliydi her şey. Sanırım biraz karnım acıktı. Biraz bir şeyler yemeliyim. Aa, en sevdiğim şey çikolata. Ne kadar da çok güzel. Harika. Çok güzel gidiyor. Çok güzel ya, enfes yapmışlar. Sanırım artık doydum. Bunu yerine koymalıyım. Daha fazla yersem hem bana zarar verebilir. Ay, sanırım biraz toz oynadığım için kirlendim. Bir de aynaya bakmam gerekiyor değil mi? Acaba saçlarım bozuldu mu? Ay, artık kalkıp banyo yapmalıyım. Çünkü kirli olursak, kötü kokarsak kimse bizi sevmez. Ne kadar kötü olur değil mi? Şu ağzıma bakın, çok kötü olmuş. Hemen banyo yapıp temizlenmeliyim. Artık kıyafetlerimi çıkartma vakti geldi. Ama bir etrafıma bakmalıyım. Acaba birileri var mı? Hiç kimse yok. Artık kıyafetlerimi çıkartabilirim. Ay ay ay. Bu kıyafetim de çok güzel ama biraz zor çıkıyor sanırım. Şuradan ay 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 kolum sıkıştı. Ay oh be, ne kadar zormuş. Şunu da çıkartalım. Aa, tamam. Şu ayağım da takıldı ya. Ay ay. Ay. Şöyle çıkartalım. Tamam, pembiş elbisemizi şuraya koyabiliriz. Şimdi geldi tişörtümüze. Şurayı da çıkartalım. Sonra çok güzel banyo yapacağız ve tertemiz olacağız. Mis kokacağız. Şunu da çıkartalım.
Ay, artık şu tişörtümüzü de çıkartma vakti geldi. Artık banyoya gidip temizlenme vakti. Hadi görüşürüz banyoda. Ay, şuradan küvetimin içine gireyim. Ay, oturalım. Şimdi çok güzel ve tertemiz olacağız ve mis gibi kokacağız. Şuradan bıcı bıcı yaparken bu sabunumuzdan kullanabiliriz. Hem gözlerimiz de hiç yanmaz. Çok güzel olur. Şunu şuraya koyalım. Buradan suyumuzu alalım. Aa, çok sıcak. Canım çok yanıyor. Tamam, hemen ılıtıyorum ben. Şimdi nasıl? Çok güzel. Aa, su ne kadar güzel. Birazcık bunlarla oynayabilirim. Ördekler de gelsin bence yanıma. Sizi de yıkamamı ister misiniz? Sizleri de yıkayayım. Çok güzel, mis gibi kokun. Şimdi sıra sende. Seni de yıkayalım. Çok güzel oldu. Şimdi kendim de yıkanmalıyım. Şuradan. Oo, çok güzel. Mis gibi olacağım ben. Çok güzel kokacağım. Herkes yanıma yaklaştığı zaman ne kadar güzel kokuyor diyecek. Ağzımızı da yıkayalım. Şimdi saçlarımızı da tarayalım.
Çok güzel, çok eğlenceli banyo yapmak.